Merhaba, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte sürpriz kutusu oynayacağız. Haydi geçelim. En son bakalım bakalım bakalım. onuncu aşamada kalmışız. Hemen kutuyu açmaya başlayalım. İpler çıktı. İğneler çıktı. Anahtar ve kirazlar çıktı. Anahtarımızla kapıyı açıyoruz. Gözler çıktı. Kartonu şöyle koyalım. Bir saniye. Şunu hemen şöyle geri dönüşüm kutusuna atalım. Hmm, şöyle kanatlar yapalım. Şimdi biraz ekleyelim. İşte bu kadar. Çok güzel oldu. Hemen yeni bir bölüme geçelim. Açtık, şişeler çıktı. Kağıt, karton ve anahtarımız çıktı. Yine karton ve süpürge çıktı. Bu sefer de kapak çıktı. Gözler çıktı. Karton, hemen plastiğimizi böyle koyalım. Onu bir kapak yapalım. Tekerlekleri de koyduk. İşte bu kadar. Bu da bitti.
Hemen yeni bir bölüme geçtik. Buradan yüzler çıktı. Buradan da gözler çıktı. Buradan kapak ve anahtarımız çıktı. Buradan da kapaklar çıktı. Buradan kartonlar çıktı. Evet, işte bu kadar. Hemen yeni bir bölüme geçelim. Buradan balonlar çıktı. Buradan da kapaklar çıktı. Buradan yün ve anahtarımız çıktı. Buradan gözler çıktı. Anahtarımızı da açtık. Ağızlar çıktı. Balonumuzu koyduk. Birer tane göz ekleyelim. Hop. Balonumuzu da yeşile boyayalım. Gözlerimiz mavi olsun. Durun, onu şu ona şöyle bir burun ekleyelim. Ağız da ekleyelim. Hayır, bıyıklanmıyor. Evet, işte bu kadar. Anam, yanlış yere tıkladık. Hemen şunu da yapalım.
Buradan gözler ve anahtarlar çıktı. Buradan gözler çıktı. Buradan da gözler çıktı. Buradan da gözler çıktı. Her yerden göz çıkıyor. Evet, buralardan da göz çıktı. Onun hemen gözlerini koyalım. Evet, koyduk. Aa, bu bir saat. Evet, bu da bitti. Çok güzel oldu bence. Sizce? Buradan kartonlar çıktı. Buradan ip, iğne çıktı. Buradan kalem ve havuç çıktı. Buradan da iğneler çıktı ve anahtarımız çıktı. Anahtarımızla kapımızı açtık. Kapaklar çıktı. Bunu değil, bunu koyacağım. İşte bu kadardı bu da. Bu da bitti. Evet sevgili dostlarım. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoyu görüşürüz. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.